Hepinize merhaba. Bugün Volta E bir için LifePO dört akü değişimine geldim. Kütahya'dayım. Kütahya'nın köyündeyim. E, buralar bir aile sakin yerler. Araba yok, insan yok. Sadece Allah rahmet eylesin mezarlığımız var. Zaten video değişi, videoda gördüğünüz detaylı olarak daha önceki videolarda LifePO dört aküyü taktık. Menzilimiz ortalama yüz yüz altmış kilometre arasına çıktı. Akümüzün ömrü on beş sene. İşte biraz modifiyeli arkadaşlar. Güzel bir araç. Araç sahibimiz Mesut Bey de zaten aracını severek kullanıyor. Artık bu saatten sonra severek kullanacağını düşünüyoruz. Araç güzel oldu arkadaşlar. Zaten testini de çektik. Siz de video içerisinde göreceksiniz birazdan. Şimdi araç jel akülerle en fazla elli kilometre, altmış kilometre falan yapıyordu. E biz de bunun menzilini yükselttik. Rampalarda düşmemesi için, performans kaybı olmaması için LifePO dört akü işlemini yaptık. Zaten bu videoyu ben size sıkça çekiyorum bu tarz videoları. Çünkü artık jel akülü araçları kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bildiğiniz gibi bende halen Relive M bir var. Relive M birde bile LifePO dört akü var. Bu LifePO dört akülerin ömrü de on sene on beş sene gibi bir rakam olmuş oluyor. altı bin cycle, yani şarja taktığınız zaman bir döngü olmuş oluyor. Tamamen yüzde sıfıra kadar düşürdüğünüzde yüzde sıfırdan yüze bir döngü olmuş oluyor. O da altı bin defa yapıldığında altı bin döngü olmuş oluyor. Yani altı bin döngüyü tamamladığında pil ömrünü tamamlamış oluyor. Yani bu da uzun yıllar demek oluyor. Ben de şu anda bu pillerin aynısının ikinci eli var. Aynısının ikinci eli bile şu anda zaten seksen beş doksan amper veriyor. Sıfırı yüz üç amper falan veriyor. yüz amper diye yazar. E şimdi zaten hal böyle olunca siz bu pili on sene sonra altmış kilometre bile gitse bu pil yine mükemmel bir performans sağlamış olur. Yani bu pili bir kere alıyorsunuz arkadaşlar. Jel aküleri böyle altı ayda bir, senede bir değiştirmektense bu pili bir defa alıyorsunuz ve ömürlük olmuş oluyor. Siz de böyle kırsal bir yerde falan özellikle yaşıyorsanız bu tarz bir pili yaptırmanız lazım. Çünkü pilin bakımı yok. Jel akü gibi değil. Patlama, yanma vesaire riski de olmadığından dolayı siz sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi hemen kısaca araç detaylarını gösterelim size ve teste geçelim. <laughs> Aynı teyple. Evet arkadaşlar, Volta E bire LifePo dört değişimini yaptıktan sonra hız artıyor mu diyenler olmuştu. Gördüğünüz gibi hız artmıyor çünkü yazılımdan dolayı. Yazılım atarsak hız artacak. Sen de bir hayal kırıklığına mı uğradın abi?
Yok, hayal kırıklığı değil ya.
<laughs> Ama rampalarda falan bayağı fark eder şimdi.
Gideyim mi?
Gidebilirsin istediğin yere. Sıkıntı yok.
Şuradan bir sağa girelim. Hafif bir rampa var.
Buyur sen.
Kütahya'nın yollarındayız arkadaşlar. Mucurlu yollarda da aracımızın testini gerçekleştiriyoruz.
O kesikliği yine yaptı.
Kesiklik derken abi?
Sanki gazdan ayağımı çekiyormuşum gibi. Bak.
Çünkü yazılım sınırlıyor.
Ha, o da olabilir gerçi. He, doğru doğru bak. O da olabilir. Hiç aklıma gelmedi.
Evet abi. Arabanda bir sorun yok.
Regalde de oluyor. Doğru doğru.
Abi yani bu arabalar böyle. Bir de çevrede insan yok. Dağın başındaymışız gibi hissediyorum.
Öyle zaten. Şurada bir rampa var. Oraya çıkalım dönelim. Bak gene yaptı. Ha, kırk sekizden sonra yaptı. Doğru.
Aynen. Yazılım kesiyor. Neyse hayırlı olsun abi. En az yüz elli yüz altmış kilometre yaparsın sen.
Yapar.
Kullandıkça alışırsın be abi.
Yo hani gelişten sonra biraz değişik geldi bana da alışacağım dediğin gibi. Mesela ilk o Regal M bire bindiğimde de oyuncak gibi geldi bana. İki gün sonra alışıyorsun.
Aynen. Aynen. Saatin de çok güzelmiş bu arada.
Onu da bizim kalender yapmıştı bize. Arabanın sahibi. <laughs> Bildiğin kol saati mi acaba bilmiyorum ki.
<laughs>
Koltuğundan bunu çıkarmış. Böyle bir şey galiba.
Orada normalde hava menfezi vardı değil mi?
Evet, menfez var. Onu sökmüş.
Ve basto takmış.
Hatta menfez çıkıyor bile.
He. Ha kırdı. <laughs> Ha sert mi?
Yok, sert. Belki de kırıldı.
<laughs>
Her şey öyle bir şey atmaya öyle dönüp patlıyor zaten. Şimdi oradan da hava gelir. <laughs>
Püfür püfür abi. Ben arkamda çok güzel serinlikler hissediyorum arkadaşlar.
Bakalım Bebas o serinlikleri alacak mı inşallah.
Vallahi abi şöyle soğuk havada ateş yakarsın da ısınmaya çalışırsın ya. Tam anlamıyla öyle olacak.
Abi
Bir yerden bir sıcaklık gelecek ama bir yerden de bir soğukluk gelecek.
ya burası çok soğuk bir yer. Hakikaten bak. Eksi on yediyi gördük diyorum. Kimse inanmıyor. Orası diyor soğuk mu diyor. Hayır abicim. Afyon'la Kütahya'nın soğuğu meşhurdur aslında.
Doğru. Baksana şuralara, zaten bina falan da yok.
Yok. Ağaç yok her şeyden ziyade. Acayip rüzgar oluyor.
Aynen. Buralarda herhalde zamanda yangın falan da olmuş.
Yok, yangın olmadı.
Yani bayağı kuru abi, baksana.
Orman yok orada da.
Şurada akan suyumuz var mı ya? Aa dön dönüşte ona bir bakalım.
Var orada su var. Çeşme var. Su var.
Çeşme çeşmenin başında bir su içelim.
Su var. Ha, şu rampadan sonra dönelim. Şimdi.
Sen jelle buralara kadar geliyor muydun abi?
Geliyordum da bu hızlarda çıkmıyordum.
Normalde kaçla çıkıyordu?
yirmi iki yirmi üçü görüyordu.
Şu anda kırk dört, iki katı.
Evet, iki kat. Yani bariz bir bayılma oluyordu, belli oluyordu.
Bir çeşmemiz daha var. Allah razı olsun, her yere çeşme yapmışsın. Benim aklımda sadece bir şey var. O çeşmenin suyu akıyor geri oradan, yani rejenerasyon oluyor mu o sudan?
Yok.
Yoksa su boşa mı akıyor?
Şeye gidiyor işte, derelere merelere gidiyor. Gene bir yerden emin ol çeşmeye akıyor. Çünkü benim bildiğim bir çeşmenin suyu bir yerde bir çeşmenin suyuyla karşılaşıyor. Zaten üstünden, taşın üstünden geçince o su temizleniyor. Ben öyle biliyorum.
Ben onu küçüklüğümden beri merak etmişim, hiç de araştırmadım. <laughs>
Ne diyorlar ona? elli tane taştan geçerse bütün mikrobu gider. Eskiden öyle derler.
Aynen.
Zaten ben e, sordun ya bana evdeyken. Ben içme suyunu şeyden alıyorum, çeşmeden alıyorum. Yani musluktaki suyu içmiyorum çünkü içine klor katıyorlar.
Aynen doğru.
Klorlu su katıyorlar.
Doğrudur abi.
Acıda devirmeyelim.
Vallahi abi bir kere ben bu mucurlu yollarda bir frene bastım. üç metre arabayı kaydırdım.
Arabada tur yok ya, mecburen şey yapıyorum hani.
İki tur atman gerekiyor.
Aynen baksana sanki kamyon çeviriyorum.
<laughs> Ona biraz gaz vererek çevireceksin abi direksiyonu. O gaz vererek çevirdiğin zaman biraz yumuşuyor direksiyon.
Tofaş gibi ara gaz veriyor gibi mi?
Benim üç üç tekerlekli de aynıydı.
Ee, yok sertlik güzel. Sertliğinde sıkıntı yok da turu kötü yani. Ne kadar kırsam da araba dönmüyor.
Aynen, o turu biraz küçük yapmışlar, evet.
Yani eğim vermiyor.
Şimdi
Direksiyon zaten dediğim gibi sert tutacağım bunu, çok sakat.
şimdi çeşmede bir su içelim arkadaşlar. Devam edelim videomuza. Kötüymüş. <laughs> Kapat abi, kapat. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi araçta böyle ufak tefek modifiyelerimiz var. Şöyle sağ üstte Çince bir yazımız var. Ne olduğu hakkında bir bilgim yok. Ama buradaki güneşlik çok mantıklı olmuş bu araçlar için. Ve tabii aynı şekilde rüzgarlık, çok güzel bir görüntü var. Cam filmleri vesaire de güzel olmuş yani. Şuradaki ufak detaylar da dikkat çekiyor. Kuş pisliğini saymazsak. Bunlar arkadaşlar çok önemli detaylar. Çünkü yağmur yağdığı zaman şurada aynada benek menek oluyor yağmur damlaları. Bu tarz rüzgarlıklar çok işe yarıyor. Gördüğünüz gibi lastikler orijinal bu arada. Sadece ufak bir boya işlemimiz var lastiklerde. Lastik ve jantlarda. Onun dışında zaten aracımızın arkasına geçecek olursak da bir Türk bayrağımız var. Burada stop lambamız var bildiğiniz gibi. Stop lambası çalışmıyordu. Soket yerinden çıkmıştı. Taktık onu da geri.
Onun dışında aracın dışında gözlemlememiz gereken başka bir şey yok. Bakalım. Burada bir de böyle abimizin yaptığı güzel bir işçilik var. İki tarafta da priz var. Direktmen buraya şarj cihazının prizini takıyor. Buradan da aracı şarja takıyor. Böyle güzel bir işçilik var. Pioneer teybimiz var. Geri görüş kamerası vesaire var. Pioneer teybi de zaten video içerisinde göstermiştim sizlere. Bakın gördüğünüz gibi Pioneer teybi de görebiliyoruz. LifePo dört akümüzü de hemen koltuğun arkasına koyduk şuraya. Şarj aletimizle beraber bu şekilde. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın. Ben şimdi Relive'la İstanbul'a geri döneceğim. Yaklaşık dört yüz kilometre yolum var. Abartmayayım. yüz seksen artı yüz doksan görmüştüm. Hesabını yapın. Abone olmayı unutmayın.